Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte video çekeceğiz. Bilgisayarımı açıyorum. En son ben burada oynuyordum. yüz kupa istiyormuş. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Spin çeviriyorum hemen. Of, yirmi beş K geldi bize. Garam maram madım dum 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 istiyorum. Hadi inşallah garam maram madım dum dum dum. Ne zaman alacağım ben kardeşim? Aha, birazdan garam maram madım dum dum alacağım arkadaşlar galiba. Şuraya bakalım. Arkadaşlar gidiyorum gördüğünüz gibi süratle. Vın. Bakın tung tung sorunun üstüne bindim. Vın. <clears throat> Kupamızın bu arada nerede gözüktüğünü bile bilmiyorum arkadaşlar. Acaba kupa nerede gözüküyor? Nerede? Nerede? Burada. Şu an ben galiba Trippi Troppi alabiliyorum. Arkadaşlar. yüz kupaydı. Arkadaşlar bakın geriye gidiyorum.
Selamünaleyküm. Bir çıktı alacağım ama.
Bakın geriye gidiyorum arkadaşlar.
Var
Bam, ileriye gidiyorum. <laughs> Boşuna zaman harcadım. Şaka. Bu arada tekrardan söylüyorum arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bak zıplıyorum. Vın. Vondalar. Yarış bitsin de yeni petimi almak istiyorum arkadaşlar. Evet. Aa.
Burada Ahmet ve Mehmet Ali var. Yanımda. Onlar da dışarıda şu an. Arkadaşlar. Yes, bitti.
Şuna skuterine bir tur süreyim.
Sür. Videodayım şu an. Yürü git başımdan. Arkadaşlar hemen trip bir trop bir trappa trip aldım.
Allah Allah.
Bakın.
İnternetin açık mı abi?
Girip bir cirap bir cirappa cirippa.
Çıkıyor mu?
Biraz bir koşu yapıyoruz. Trip bir trop bir troppa trippa mı?
Kim abi?
WhatsApp'a niye çıkıyor? Kayıt demek böyle görüntü olur.
Bir tane beş yüzlük patlattım arkadaşlar ve
Şimdi o uyarıyı yapalım hemen ee, buradan. İstanbul, İstanbul'a akşam saatlerinde başlayacak bir yağmur
Ne?
evet arkadaşlar.
var.
Mehmet Ali geldi yanıma gördüğünüz gibi. Şurada.
Ben şunu şuraya koyabilir miyim baksam?
Koy koy.
Teşekkürler.
Şeyden atladı. Şurayı o şey yapabilir miyim?
Hı hı.
Yani o çok şey harcamasın diye kayıt.
Çok net değil abi onun.
Ha?
Yine de çok net değil diyorum.
Arkadaşlar petlerimi gördünüz değil mi?
Ya büyütebiliyor muyuz mesela böyle şey?
Ama bu neyse Okunmaz bu abi.
<clears throat> Petlerim çok hızlı.
Okunmaz.
Çıkarmayayım.
Bakın bakın.
Daha düzgün bir şey yapsın. Boşuna çıkardım.
Bak ben giderken şeylerimi bile alıyorum. İşte ben böyle birisiyim. On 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 on. Yarış bitti. Arkadaşlar bakın birisi şempanların bana niye binmiş.
Selamünaleyküm.
Abi fotokopi çekiyor muydunuz?
Arkadaşlar bir tanesi beni geçti gitti süpürdü.
Abi şunlar tek tek sayfa olacak şekilde. Bir de fotoğraf.
WhatsApp numarası var.
Tung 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 sahur.
Tamam, atıyorum abi.
Sen fotokopileri çek, ben çıkayım abi.
Tung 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 sahur.
Onlar bana acil lazım, otele yetişeceğim.
Onlar mı lazım abi sana?
Evet, ben otele
Bunlar çok saçma bir şey.
Tamam, bunları da ben abiye mi götüreceğim?
Ama ben niye saçma bir şey oynuyorum ki bilmiyorum.
He, onları içeri emniyete
Bu taraf.
Benim motorun anahtarını da bir yerde bıraktım ama şimdi nerede bilmiyorum.
Bu arada Tuna Avcı adım. Şimdi başka oyuna geçelim bence.
Kafam karıştı ya. Şeyde
Motoru vereyim sana.
Artık ne oyuna geçiyoruz söyleyeyim mi size arkadaşlar?
yo yo anahtarı yukarıda içeride kaldı.
Brainrot Çalma.
Zaten içeri bir daha gireceğim. Silahı bıraktım, almadım orada.
Oynadı bu bu arada. Hemen yukarıdan Brainrot Çalma vardı.
Ben nereye gideceğim tam olarak? O bekliyorum ben motoru.
Bir üst kata. Bir üst kata çık. Ee, zaten komiseri komiseri bağlamak içeride.
Ama ben Brainrot Çalma bulabilirsem onu oynayacağım.
Tamam.
Şey yapacağım.
Sen içeri gireceksen şeyde çıkar herhalde. Gel abi.
Arkadaşlar gelin şunu yapalım.
Anahtar da kalsın. Onları ben alayım abi sana zahmet. Neyi vereceğim bana?
Bir şey değil.
Bir dakika öyle
Tamam. Benim ben paramı nereden alacağım hocam? Aa.
Attım abi sana.
Ne yapıyoruz kardeşim benim? Top.
Ne kadar yapıyor abi onlarla beraber?
Altmış.
Bayağı şey terlemiş biliyor musun?
O bozulmuş artık ya.
Değil mi?
Ya.
Bir gün on metre kadar ya.
Al.
Allah israf yok. Atayım mı? Tamam çıktı.
Atarım ben sana.
Şöyle vereyim abi ben sana.
Tamam, hemen topumu yapıyorum.
Kusura bakma, biraz acil işimiz abi.
Olsun olsun, sıkıntı yok. Baş tacı.
Şey oldu.
Hı. Hallederiz tabii.
Motor aynasızlıktan men oldu. Devir yapacağız, devir yaptırmadılar men diye. Son dakikaya kaldı. Abi teşekkür ettim, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Arkadaşlar biraz sessiz kaldım. Şöyle gördüğünüz gibi oynuyorum. elli para bu sefer biriktireceğim, biriktireceğim diyorum. Arkadaşlar şöyle hemen topumuzu yaptık. Lamine Yamal. İnşallah fazla vermişsin Lamine Yamal. Arkadaşlar Lamine Yamal. Hadi be Lamine Yamal. on para mı? Bir git lan Lamine Yamal. Mıymış neymiş? Değil mi? Ay yedeşler. Ronaldo gelsin de parayı kıralım. Arkadaşlar şöyle hemen topumuzu verelim. Eski futbolculardan vıp. Arkadaşlar on beş verdi. Ha? Up abi Allah. Ya olsun. Up abi. Şöyle aldık mı?
Şimdi arkadaşlar bayağı bir şeyim oldu. Girdi gitsin, gözüm görmesin şimdi. Lamine Yamal abi tamam hemen. Demek ki az önceki Lamine Yamal değilmiş. on beş verdi, çok güzel. üç tane daha topum kaldı. Vıp vıp. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar parasını da topladık. Ne yapıyorsun? Videodayım gerizekalı, aklımı aldın.
Şöyle geride kaldım hemen.
Sana ne? Kayıttayım şu an.
Şarkı çok güzelmiş. Tuna, Tuna'ya abone olmayın.
Arkadaşlar çok boş konuşuyor.
Geldi.
Siktirsin gitsin.
Arkadaşlar Tuna'ya arkadaşı Tuna'ya abone olmayın.
Tuna'ya abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Asıl benim kanalıma abone olun. Benim kanalım Mehmet Ali.
Arkadaşlar onun mu? Kanalı yok, yalan söylüyor.
Allah çarpsın var.
Neyse siz bana abone olun. O, o çok boş konuştu.
Bahadır abi yavaş ya.
Bir de geçeceğim.
Selamdır, saygıdır.
Bu da şey ve on verdi o. Sen de otomatikleş artık ya.
Abi çok yavaşsın ya. Çok yavaşsın biliyor musun Bahadır abi?
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi oyunu ve beğen ve kodu kullan girildi. Bir git ya. Pardon.
O ellerim mi benim? Şaka yaptım arkadaşlar, Tuna'ya abone olun.
Ronaldo gelmiş o oyunda.
Sen şarkıyı sen mi açtın?
Yok.
Kim açtı?
Şu an açık benim. Dur benim kaydım on yedi dakika bitsin.
Telefondan mı açtın?
Hayır.
Nereden açtın?
Radyodan açık. Neymar arkadaşlar, Neymar, Neymar bakın. Sen kimsin lan Neymar varken? Arkadaşlar Neymar varken bir şey sanıyor kendini ya.
Bak tabelaya bak ya.
Hemen uyandırdım arkadaşlar. Her şeyi otomatiğe bağladım.
Tekirdağ İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy beraberindeki heyetle birlikte Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İzzet Bozgül'ü makamında ziyaret etti. Görüşmede tarım ve hayvancılık sektöründeki güncel gelişmeler, bölgenin ekonomik potansiyeli ve kurumlar arası işbirliği olanakları ele alındı.
Bu kaç veriyor?
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı Kadın ve Aile Şube Müdürlüğü, toplumda kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında bilgilendirme çalışmalarını sürdürüyor. Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Çetin, Yönetim Kurulu üyeleri Ufuk Mandır ve Tuncer Kaya'yla Genel Sekreter Seçkin Bayraktar, Papatya Belediye Başkanı Yunus Mustafa Çetin'i makamında ziyaret etti.
Ben yokum diye.
Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin Hayrabolu, Kapaklı, Çorlu, Çerkezköy'de gerçekleştirdiği operasyonlarda ruhsatsız silah, makaron, tütün ve uyuşturucu madde ele geçirildi.
Adresi kağıdı. Devletin.
Çerkezköy'de trafikte yaya güvenliğini arttırmak ve kurallara uymaya teşvik etmek amacıyla drone
Arkadaşlar.
Tekrar söyle abi.
detim gerçekleştirildi.
dokuz yüz doksan dört iki yüz otuz üç altı yüz kırk dört kırk sekiz.
Müdürlüğü ekiplerinin Atatürk Caddesi üzerinde yaptığı uygulamada özellikle yaya geçitleri mercek altına alındı.
Bak klavye var şurada. İstiyorsan yaz şifreni orada.
Denetimlerde kural ihlali yapan sekiz sürücüye toplamda otuz iki bin beş yüz yetmiş yedi lira idari para cezası kesildi.
Enter.
Büyük küçük harf varsa yapman lazım.
Kapaklı Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla toplumun dezavantajlı kesimlerine yönelik desteklerini
Büyük harfi yazdım da küçük harfi yukarıdan mı bakayım?
Yok şu an küçük yazıyor abi.
sürdürüyor.
Büyük mü
Ha.
Belediye, ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına
yazdın?
Baş harfi büyük olacak sadece.
yönelik okul kıyafeti desteği sağlayarak hem aile bütçesine katkıda bulundu hem
Yaz abi. Büyük harf.
Yazdım.
de
Tamam.
Yukarıda
Küçük devam et.
çocukların eğitim hayatına daha umutla başlamalarına vesile oldu.
geçeyim abi.
Çerkezköy'de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından yıkımı tamamlanan üst geçit hizmete sunulurken Hayri Batur Caddesi'ni İnönü Caddesi'ne bağlayan hemzemin geçidi yaya trafiğine
Noktası nereden büyük?
Yok.
kapatıldı.
Koysana sen onu.
Çerkezköy Esnaf ve
Yaptım abi.
Arkadaşlar diğerlerinin bak
Sanatkarlar Odası Başkanı Erkan Sümbül, ilçedeki esnafın içinde
İstiyorsan söyle yazayım abi.
abi şuranın şeyine bak ya.
değerlendirdi. Sümbül, bazı esnafın henüz yatırım
Şifre mi?
Aha.
Elif.
yapamadan dükkan kapattığını belirterek
E'si büyük Elif.
Aha.
ekonomik şartların sürdürülemez hale geldiğini vurguladı.
iki bin yirmi beş nokta.
Kapaklı Belediye Başkanı Mustafa Çetin, geçtiğimiz günlerde Kapaklı İlçe Emniyet Müdürlüğü görevine başlayan İsa Demir'e hayırlı olsun ziyaretinde
Müşteri işe al.
Nereye verilecek bu?
bulundu. Sorgu Medya Haber Merkezi'nce hazırlanan bölge gündemini dinlediniz.
Göç İdaresi.
Hoşça kalın.
Kimin bu abi?
Eşimin. Aliye Bakan.
İki aşamalı girişi açmamız lazım abi.
Şöyle şimdi
Ya onu da öyle söyledi. Bu şey şirket öyle yapmışlar. Hepsini çıkartmış, bir bunu çıkartmamış. Orada da iki aşamalı demişler. Şifreyi değiştirmiş.
İki aşamalı girişi açması için kimliğini telefonuna E-Devlet'ten tanımlaması lazım. Başka türlü aş- açamaz. Hanımının telefonuyla kimliği eşleştirmen lazım.
İşte telefona şey gitmiyor. Dört aydır falan korku yüklemedi gitmiyor. Mesaj gitmiyor.
Mesajlık bir durum yok. İnternet olması yeterli.
İnterneti var.
N F C özelliğiyle birlikte kimliği tanıtman lazım.
Telefondan mı yapacağız bunu?
Hı hı, telefondan başka bir yerden yapamazsın.
Buradan olmuyor mu şimdi bu?
Olmaz. İade.
Ya, neden geldi ya?
İade kodunu alayım.
Ee, yedi yüz otuz üç e, çift sıfır yirmi beş yüz seksen sekiz üç yüz doksan iki dokuz yüz dört.
Tamamdır. Telefon
arkadaşlar alın.
Bunu tam olarak nasıl yapacağım bana söylesene.
Of arkadaşlar.
Heh.
Zengin oldum.
Abi zaten E-Devlet'e girdiğin zaman ayarlardan orada
Hı hı.
Zengin oldum.
kimlikle E-Devlet'e eşleştir diyor.
Zengin.
Ona bastığın zaman telefonun N F C özelliği olması lazım. Eğer N F C yoksa yapamazsın o telefonu.
Şeyden şu, e, neydi? Adliyeden alabilir miyiz onu?
Adli sicil kaydını adliyeden alabilirsin.
Robux'umuz. Konvey alın. Şarjı hız kirala. Arkadaşlar. Hemen biz de şut çekelim yani. Bir şut. Ha, atamazsın. Wow. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Tekrardan söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.